Hadi gelin. Geldim. Geldim bir dakika. Tamam. Ya sanki bu üst bana uymadı, ne dersiniz kızlar? Sen canım benim. Zaten bunu yani bize almayabilirler buraya ama yani niye almayacaklarmış? Yani gerçek minişler bizim gibi değil ki. Ya biz hangi ülkeden geliyoruz? Hangi ilden, hangi ilçeden geliyoruz? Onlar nerede ya? Yürüttü bizi de bu kadar yolu. Yani ne var? Allah Allah. Hiç mi görmedim böyle? Bak gerçek gibiymiş de. Sayemde buraya gidebileceğiz. Evet aslında doğru söylüyor. Haklısın ama hadi gelin girelim bari. Önden keşke ben gitseydim ya. Ya sanki acaba o sana yakışmadı mı ya? Sanki yakışmadı. Acaba morlu daha mı güzel olur? Yarım saat olmadı belki. Belki de 2-3 saat oldu. Açtık daha kimse gelmedi. Acaba neden? Ya belki bir işleri vardır minişlerin. Ne olabilir yani? Neden sence geç kalırlar ki buraya bir miniş? Ama gerçekten çok güzel bir yer. Bekçi olmak da çok eğlenceliymiş ha. Ama biraz da sıkıcıymış ya. Uf. Hep burada beklemek zorundasın. Hep burada, hep de burada. Sıkılıyor yani, sıkılıyor ya. Miniş sıkılıyor burada. Haksız mıyım ama? Ha? Haksız mıyım? Haksızsın zaten. Ay pardon, haklısın. Bu arada buranın kapısını da kırdık. Kırdılar, kopardılar, daha havalı olacak dediler. Bir kapılı kaldı ya. Kapı ne kadar, ne mantıklı acaba kırdılar da kopardılar. Boş ver, boş ver. Bak birileri geliyor. Evet haklısın. Şöyle ayakta kalayım da. Acaba ben buraya mı geçsem ya? Heykel gibi görünüyorsun. Ha tamam. Şöyle. <laughs> Ben de şöyle geçeyim. Oldu. Ah, geliyorlar. Ses ol. Şşş. Hadi kızlar. Geldik. Merhabalar. Merhaba. <clears throat> Merhaba. Ah, çapraz arkasında çaprazında duracağım ben. Aynı şekilde ben de. Hadi. Merhabalar. Biz hatta şu tarafa şöyle geçelim bir. Merhabalar efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ne efendim ya? Sahte ya bu bildiğin. Hadi. <laughs> Merhabalar, biz buraya girebilir miyiz acaba? Galiba ilk biziz. İlk girenler biziz herhalde. Yani doğru mu acaba?
Doğru mu? Efendim doğru da sizi böyle bu kıyafetten alamayız. Hadi sahtesiniz yani, aklınız yok mu ya? Bu size hiç yakışmamış yani lacivertle beyaz çok gittiğini hiç düşünemiyorum. Ama sizi bundan alamayız. En azından daha iyi bir kıyafetle gelin. Tamam arkadaşlarıma söylerim ben. Kızlar geri gidiyoruz. Üstümü değiştirip geliyorum. Üstümü değiştireceğim. Neyse ki yakın ha. Uzak direkt ama yakın yani. Heh, geliyor. Kızlar ya çok saçmaymış üzerimdeki. Ki haklılar. Her neyse işte bu yüzden ben hemen değiştirip geliyorum. Ne yapayım ben sadece böyle. Kendi vücudum olsa almazlar ki beni. En azından kendi vücudundan daha mantıklı duruyorsun. Evet yani. Ya ama bir de bu bizim hani bir böyle bir şey yaptık ya biz. Evet ya. Ben de vücut değiştireyim. Çok komik oldu. Kiminkini aldın sen, benimkini. Ben de seninkini aldım. Çok değişikti. Evet ya, çok acayip bir şey. Neyse ben hemen şuradan değiştiriyorum. Yedekte mi getirdin? Hayır. Ama hızlı hızlı gidip hızlı hızlı gelir. Ne olacak canım yani? İyi sen bilirsin. Evet yani ben bilirim. Biz sana dedik, sen bilirsin ilk. Ayıp ayıp. Hadi gel çikolata. Heh, geldim kartopu. Merhaba. Girebilir miyiz acaba içeri? Evet. Biz merak etmeyin. Gerçeğiz. Az önce olanları gördük. Biz gerçek minişiz. Yani. Gelebiliyoruz efendim. Geçebilirsiniz. Evet efendim. Şuradan kapımızı da açalım size. Buyurun. Efendim mi? Ya biz sizin en yakın arkadaşlarınızız. Yaprak, moruş, uzun kulaklı gelir herhalde birazdan. Hadi girelim. Evet. Görüşürüz kızlar. Görüşürüz. Hadi gel çikolata. Geldim. Evet yani böyle olacak. Evet ya kapı açık kalsın. Biz bir tek böyle duralım. Merhabalar. Merhabalar. Hoş bulduk, hoş bulduk. İçeride acaba yemek servisi var mı? Yaprak, sana kaç kere diyeceğiz. Yemek servisi falan yok. Bak sana o kadar üstümü verdim ona göre. Tamam, teşekkür ederim. Evet yani bir zahmet teşekkür et. Ama yiyecek istiyorum. Çok açım ben. Çok açım. Sabahtan beri sadece 15 tane yemek yedim. Yemek? Yani 15 ekmek yedim. Artı 5 çikolata. Artı 36 hamburgerle duruyorum. Neyse.
Neyse ya boş ver boş ver. Çok az yine de yedim ben. Ben çok az yedim. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. İçeri girebilirsiniz. Buyurun. İyi eğlenceler. Tamam. Yok. Yok. Neden kapılar böyle olmak zorunda? Tamam ben de şöyle bir gireyim. Size böyle duralım. Merhabalar. Merhabalar. Hadi gel. Kız kardeşim. Taşlı hala gelemedi. Hadi ya. Ay ne üzüldüm. Ay ne üzüldüm. Sen de burada dura dura herhalde artık. Ne yapayım? Geldim. Hadi girelim. Buyurun. Ben gireceğim. Ben gireceğim buraya. İyi gir, girme demeyen mi var sana? Merhabalar. Merhabalar. Merhaba. Ay. Çok havalıyım. Havalı, havalı. Her neyse içeri girebilir miyim? Efendim girebilirsiniz de. Ne oldu? Ne oldu çabuk söyleyin yoksa sizi şikayet ederim. Efendim sizin kuyruğunuz yani arkanızdaki kocaman duran şey nasıl geçsin buradan? Evet efendim sorun olmasın. Olmaz olmaz ben girerim. Size girerim dedim mi girerim. Cidden girdi ya. Vay be. Kapa kapa. Hadi gelin kızlar. Merhabalar. Artık beni herhalde alırsınız. Evet artık alırsınız değil mi yani? Bizi de alırsınız. Efendim size almayız. Siz sahtesiniz. Ya, siz sahtekarsınız. Ay. Sahtekarın tekisiniz. Alamayız size. Ben boşuna mıydı ya bu emeklerim? Boşuna mıydı hepsi? Boşunaymış. Evet yani artık biz de girelim. Hadi görüşürüz, bay bay. Gelin kızlar biz de kendimiz yaparız. İçinde ne olduğunu bilmiyoruz ama olsun. Kesin çok güzel şeyler vardır ha. Kesin bak. Kesin giremiyorsak güzel şeyler vardır. Aynen öyle ya. Hadi gel biz de içeriye girelim artık. Artık bunu çıkarmayı planlıyorum.
Bir dakika. Tamam. Hadi gel hadi. Vay canına, çok güzel ya. Dur bir dakika, ışıkları açayım. Pardon pardon pardon. Tada. Oldu. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Işıkları kapayım ya da ben. Bir dakika. Tamam. <laughs> Hadi gel. Pamuk. Geldim geldim. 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 Çocuk bayıldı hemen. Gel ya şuraya. Ay, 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 ay. Geliyorum, bekle. Geldim. Ha, tamam, burada konuşabiliriz. Burası acaba benim boyuma göre değil mi ya? Ya sanki ama yosun güzelmiş, sevdim. Sıra ablamda. Vii. Abla sıra sende. Tamam. Hı. Aa, tam ona göreymiş. Acaba kardeşimin aklına gelmedi mi burada yatmak? Ben buradan asla çıkmam bir daha ya. Ay ne yapayım ya, ben de çok sıkıldım öf. Hiç havalı bir miniş yok ki bana da göre. Ya. Ne yapayım? Havalı bir miniş yok ya. Benim gibi çok iyi bir miniş yok ki burada da. Hani yoktu? Hani yiyecek yoktu? Hani yiyecek yoktu? Pis yalancılar. Pis! Yalancı! Yalancı. Kartopu seni çok seviyorum. Burası çünkü sana ait. Ya Kartopu'nun evine girmek için yani bunları yaptığıma inanamıyorum ama. Evet aslında biz de biraz sanki yalan söyledik ama neyse. <laughs> Herkes mutlu ya, bana o yeter. Ay, ben de su içeyim bari ya.